Çevreyi geziyorum dostlar. Yavru sesleri var. İşte siz de buraya mı atıldınız? Anneleri var mı bilmiyorum. Gel gel, siz ne güzelsiniz ya. Arkadaşlar. Gel gel gel. Bir, iki tane ama başka var mı inanın bilmiyorum. Söylemiştim korkup saklanabilirler diye. Şimdi onları da alayım. Çevreyi gezmeye devam ediyorum. İleriden de yavru sesleri geliyor. Her yere bakacağım dostlar. Tamam, korkmayın. İki yavruyu getirdik. Onun içine mi kaçmıştı?
Ha burada burada burada.
Heh. Onu da koyalım Bulut içeriye.
Gel içeriye. Hop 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 hop. Heh.
Şimdi buradan ayrılmasınlar. Bakın iki yavru burada dağılmışlar. Sanırım annelerini buldum dostlar. Bunlar yeni atılmışlar. Şu çalılığın arkasında çok güzel bir anne var. Kızım. İşte burada.
Ya sen?
Sen ne güzelsin ya. Siz ne güzelsiniz.
Hocam bu ne olmuş böyle?
Of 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 of. Hepsi onun olamaz.
Hepsi onun mümkün değil.
Mümkün değil. Of, yavru doldurmuşlar. Aman Allah.
Ay.
Of. Kızım sen ne güzelsin ya.
Ya sen çok tatlısın ya.
Seni bulama attılar güzel kızım.
Ay ben seni sevsin mi Bulut abi gel. Gel biraz Bulut abi sevsin gel.
Ah, ah yavrum ah.
Gel seni biraz Bulut abi sevsin gel.
Ya dostlar.
Gel.
Nasıl olsa sevpati var. Doldurun.
Gel. Dur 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 dur.
Bakalım bunların vebalinden ne yapacaksınız.
Ne var abi?
Mümkün değil. Bunun iki üç tane yavrusu vardır. Diğerleri toplanmış. İşte bununla beraber atılmışlar. Bir kısım yavrular da şurada. Bakın onun yavruları belli. Şu iri. Az önce aldığım iki tane de onun. Siz ne güzelsiniz. Bunların anneleri başka. Yaşamaları mucize olacak. Şimdiden söylüyorum. Mucize. Hatta imkansız. İşte bu tombişler. O annenin yavruları. Ama bunların anneleri var mı? Bilmiyorum ama olsa o annenin altına gidip süt emmeye çalışmazlar. Bakın. Her yer yavru. Biz bunları
Hocam bir,
mecburen
bir şey yapacağız.
bir şey yapacağız. Şimdi biraz düşünelim dostlar.
Bir şey yapacağız.
Önce şurada bir doyuracağız. Ondan sonra gereğini yapmaya çalışacağız. Sevgili dostlar, şu ana kadar on sekiz taneyi toparladık. Daha kulübenin içerisine de koyduklarımız var. Ve hala toplamaya devam ediyoruz. Bir sürü atmışlar. on sekiz. iki de Bulut getiriyor. Şu an yirmi tane.
Gel, gel kızım, gel kızım senin bebişlerin burada. Gel, gel, gel. Onlarla beraber yirmi. Oradaki iki ufak. Gel, gel, gel. Şimdi daha da var. Kayaların altlarında da var. Hepsi bu anneninmiş gibi getirip atmışlar. Hani şikayet ediyorsunuz ya. İşte sonuçları bu. Bunlar dediğim gibi mümkün değil. Süt yavruları yaşamayacaklar. Şimdiden söylüyorum. Biz burada elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Diğer yerlerde arayalım bakalım. Seslerle bulmaya çalışıyoruz. Bakın nereye saklanmış korkudan. Bu yirmi bir. Şöyle göstereyim etrafı. Onu da oradan alacağım. Çıkartabilirsem tabii. Gel, gel, gel sen. Gel sen bana, gel sen bana. Gel, gel. Gel oğlum, korkma, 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 gel. Kim bilir ne zaman atıldılar. Bulut'un kucağında da var. üç mü Bulut?
Üç. Bir tanesi daha kayanın altında, onu alamıyorum.
yirmi üç, yirmi dört. Bir tane daha kulübenin altında var. yirmi beş yavru şu an tespit edebildiğimiz. Tekrar yerinde sayacağız. Sayıyı aklımızda tutmaya çalışıyoruz. Sağa sola dağılıyorlar çünkü. Ben şunu incitmeden bir alayım şu yavruyu. Yavrumuzu aldım dostlar. Çok korkmuş. Daha bunlar süt yavruları ya. Süt yavruları. yirmi günlük ya da en fazla işte bir aylık var yok. Hadi çocuklar gidelim. Geçen gün dört anne kurtardık. Sizlerle paylaştım yirmi beş yavru. Şu an yirmi beş oldu ve devam ediyoruz. Sanırım iki tane daha var, yirmi yedi olacak. Daha kayıp yoksa. Demek ki en az dört annenin yavruları alınmış ve atılmış. Bunlar vatandaşın atması değil. İnadına yapıyorlar. Hani biz bunları kulübeleri kurduk ya. Alın uğraşın diyorlar ya. <laughs> Durum bu. Bugüne kadar zulmetmiş olanlar bundan sonra aa hadi biz iyi insan olalım falan mı diyecekler. Onu bir geçin. Bakın şikayet üzerine toplanmışlar. Buraya yığmışlar. İşte toplam şurada yirmi beş yavru var. Şunun küçüklüğüne bakar mısınız? Ufacık ufacık. Daha bu anne yemeyecek. Anne sütü olmadan nasıl yaşayacak? Mümkün değil. Şimdi birkaç kişi yazar işte eve götürseniz de baksanız. Buyurun gelin beyler veya bayanlar, dostlar. Onu, ya da onu yazan kişiler alın. Ben size teslim edeyim. Bakıp büyütüm getirin. Bizim ev kaynıyor zaten.
Yaralısı, hastası. İşte. Ben şimdi gideyim diğer yerleri arayayım. Şu rezilliğe bakar mısınız dostlar? yirmi sekiz tane yavru toparladık. Hepsi emmeye çalışıyor. Bakın bir tek şu annenin sütü var. Hangi birine yetiştirsin? Be vicdansızlar, Allahsız, kitapsızlar. Şuraya bak. Ne yapsın bu garip? Onun üç ya da dört tane yavrusu var. İşte belli zaten. Biri burada. Bir tanesi o kayanın altında. İki tanesi de yuvanın içerisinde. Dört tane yavrusu var bu annenin. Diğerlerinin tamamı toplama. Bir sürü annenin yanından alıp atmışlar ama anneler yok. Ya. Sözün bittiği yerdeyiz. Bu haklı. Bakın yavruların hepsine sahip çıkıyor. O yüzden buraya toparladık. Şimdi karınlarını doyurmalarını bekliyoruz. Konserveler açıyoruz. Ama büyükler yediler. Şimdi tekrar açacağız. Biz şimdi bunlara gölden su taşıyalım. Susuz kalmasınlar bari. Şöyle göstereyim. Kulübelerin içleri, altları her yer dolu. Şunu az önce gösterdim. Minicik. Susuzluktan perişan olmuşlar. Hemen doldurduk, bir tane getirdim. Şimdi Bulut da dinleniyor. Yanımızda kap yok. Hadi için bakalım yavrum. İnşallah hayatta kalırsınız ya, çok zor. Az önce gösterdim bakın. Bunlar pembe küpeliler. Bunları atarken arada bunları da amorti olarak getirip atıyorlar işte dostlar. Vicdanları bu kadar. Su taşımaya devam edeceğiz. Bu yavrular susuz hiç dayanamayacaktır. Birçok noktaya bolca su ve mamalar koyuyoruz. Bu anne de susamış bakın. Hepsi süt emme peşinde. Allah'tan anne hep onlara sahip çıkıyor ama ya affedersin, bu inek olsa bu kadar yavruya süt yetiştiremez be kitapsızlar. İşte elimizden geleni yaptık. Daha kulübelerin içerisi dolu. Hadi için sularınızı, bir üstlerini bir tamamlayalım tekrar. Bir saatten fazladır buradayız. Daha şehrin diğer bölgesi bizi bekliyor.
Hangi birine yetişeceğiz? Gidip gelip su içiyorlar. İçin. Biz birkaç kap daha arayalım. Yine yedekleme yapalım. Ben şuraya bir konserve daha açayım. Bakın bu turuncu küpe. Bu da yeni atılmış. Burada da iki tane yavru daha. Her yere atmışlar dostlar. İşte sokaklardan şikayet ediyorlar. Bakıma götürüyoruz diye alıp yalan söyleyip getirip ormanlara atıyorlar. İşte buradalar. Biz şimdi buraya da mama yedekleyeceğiz. Onları da aracımıza alıp kulübelerin oraya götüreceğiz. Hadi gelin bakayım. Gel, gel. İki diye durduk. İki tane daha geldi. Dört tane de buraya atılmış. Bilmiyorum başka var mı? Bunları hemen aracımıza aldık. Buradan dönüyoruz. Kulübelerin oraya götürelim. Tamam mı güzellikler? İşte bunlar da yine annelerden ayrılıp atılmışlar. Bir başka bölgeye atılmış olan çocukları da buraya getirdik. Bir, iki, üç tane burada. Bakın bir tanesi de orada. Etrafı geziniyor şimdi. Hiç olmazsa burada kulübelerimiz var. Kulübelerin içerisinde mamalarımız var. Bulut da araçtan konserve ve kuru mama almaya geldi. Buraya dökelim, açalım. Karnını doyursunlar. Şimdi arkadaşlarıyla tanışma aşamasındalar. Diğer yavrularımız da yemişler, kulübelerin altlarındalar. yirmi sekiz yavruydu. dört daha bulduk. otuz iki tane dostlar. Şu anki tespitimiz otuz iki. Tabii daha başka bölgelere dağıldılarsa onları bilmiyoruz. Bulut'cum hemen kuru mamanın üzerine açalım. Bunlar da diğer bölgelere gitmişlerdi. Onları hatırlarsınız dostlar. Yaralı atılıp bizim tedavi ettiklerimiz. Ben şu büyükleri biraz uzaklaştırayım. Şu ufak yeni bulduklarımız gelip yesinler. Siz az önce yediniz. Hadi geç evladım, geç.
Gel gel gel.
Şöyle çekileyim biraz. Evet. Hadi bakalım. Şu an iki buçuk saati geçti dostlar. Sadece bu bölgede oyalanıyoruz. Diğer bölgenin yarısına ancak yetişebileceğiz.
Çocuklarımızı bir araya toparladık. Hala gelenler var. Aramızda yeni katılan çocuklar da var. Bu yeni. Göstereceğim şimdi. Bir tane şurada var. Sen de mi yenisin? Hoş geldin. İşte bu çocuk yeni. Bir tane de dışarıda gördüm. Hepsini ayarlayacağız dostlar. Şimdi bolca konservelerini, mamalarını bir verelim. Gelin, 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 gelin. Hadi size afiyet olsun. Bizim yaramaz sekizlinin yanındayız. Artık gezmeye başladılar. Gözleri de açıldı. Burada temiz bir kayanın üzerinde mamalarını veriyoruz. Geniş kabımız yok yanımızda. Bir tane de arkada var. Bulut. Kara çocuk.
Bunu da getireceğim.
Zeytin. Annemiz de burada.
Beni mi çağırdınız efendim? Acaba şu aradan girebilir miyim? Şu aradan gire, şu aradan geleyim. Bir aradan geleyim ben hadi.
Hadi doyurun karnınızı bakalım. Afiyet olsun. Bu bizim küçük annelerimizden. Onun da konservesini verdik. Mamalarını yiyor. Bebişlerin sesini duyuyorsunuz, içerideler. Bir bakalım bakalım. Siz ne yapıyorsunuz? Hı? Bunlar geçen gün pirelenmişlerdi, ilaçları yapıldı. Şimdi sağlıkları yerinde. Hı? Hadi yatın bakalım. Onlar daha çok küçük. Anneler yiyecek. Onlara süt yapacak. Afiyet olsun. Bunlar bizim geçen hafta bulduğumuz yavrular. Farklı bir yerde bulmuştuk. Araya araya ondan sonra bulamadık dostlar. Annelerini hep besliyorduk. Anne daha güzel bir yere getirmiş, yoldan içeride. İyi, güvendeler burada. Buraya da bir otağı yapılacak. Allah'ım yarabbim. Yetişeceğiz inşallah. Üçü burada, bir tanesi içeriye doğru gidiyor. Biz hemen onlara da mamalar getirelim. Şurada uygun yerlere bir yedekleme yapalım. Geleceğiz, geleceğiz şimdi mama getireceğiz. Üç yaramızı konservenin başına kadar getirdik. Bir tanesi annesinin yanına kaçıyor şimdi. Fazla ürkütmeyeceğiz. Burada mamaları var. Şimdi bakın anne için oraya ayırdık. Bu başka bir çocuk. O da karnını doyuruyor. Birçok yerde mamalarımız var. Bu da yine farklı bir dişimiz. Onun da bir yerlerde yavruları var. O da bunlarla karnını doyursun. <laughs> Az önce biraz yedi. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Çocuklar toparlandılar. Bulut abileri şimdi mamalarını veriyor. Yavrular da peşlerinde. Yavruları alacağız. Ayrı bir yerde doyuracağız. Önce büyüklerin mamalarını verelim. Onlar bir sakinleşsin, karınlarını doyursunlar. Bakalım. Afiyet olsun. Yavrularımızı toparladık. Konservelerini açtık. Başlarında bekliyorum. Karınlarını doyursunlar. Çünkü konserve kokusuna diğer çocuklar da geliyor. Anneleri orada. Siyah beyaz olan. Ona da yuvanın içerisine mama yedekleyeceğiz. O da oradan yiyecek. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Anne ve bebişlerimize ayrı bir yere mamaları koyduk. İşte kuru mamaları ve konserveleri. Burada yedekleme de yapıyoruz. Yağmur yağarsa mamalar ıslanmıyor. Acıkınca da buradan yiyorlar. İki yavrumuz var. Annemiz de burada. İkisi birlikte karından doyuruyor. Etrafımızda yine diğer çocuklar var. Ona da mamalarını verdik. Karından doyuruyorlar. Afiyet olsun. Orman içleri dahil beslemeye çıktığımızda her noktaya uğruyoruz. Hiçbir noktayı es geçmeden devam ediyoruz. Şimdi dördü geldi. Karnını doyuran çekiliyor. Yine bu içerilerde canlar var. Onlar da gelip karınlarını doyuracaklar. Yine ağacın altına yedeklemeleri de yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Afiyet olsun çocuklar. Bunlar bizim oburixler. İki kardeş ve anneleri yok. Sanırım gezmeye gittiler. Seslendik. İnşallah biz buradayken gelirler. Biz tabii her zamanki gibi yedek mamalar bırakıyoruz. Aç kalmayacaklar. Hadi bakalım, size de afiyet olsun çocuklar. Beşincisi geldi. Heh, altıncı da orada. Koş bakayım, koş. Neredesiniz siz? Koş, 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 koş. Dedim ya, anneyle gezmeye gitmişler. Anne de orada. Gel kızım, gel.
Koş kız.
Gel.
Nereye?
Bak arkadaşların yediler mamaları.
Koş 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 koş.
Biz şimdi onlara da konserve ilave edeceğiz. Hadi bakalım. Aferin size. Yedeklemeleri de yaptık.
Buradaki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Buraya bolca konserve, kuru mama da koyduk. Karnından doyuran çekiliyor. Şimdi yedeklemelerini de yapacağız. Anneleri de var. Sanırım gezmeye gitti. O da gelince karnını doyuracak. Hadi bakalım, afiyet olsun. Korkmayın, tamam. Buradaki çocuklarımızın da kuru mamalarını koyduk. Şimdi Bulut üzerine konserve açıyor. İki bölgeye de rahat rahat karnlarını doyursunlar. Hadi siz de gelin bakayım kara çocuklar. Afiyet olsun. Evet, hepsine yetecek kadar var. Zeytinlerimizin yanına geldik. Konservelerimiz burada, mama paketimiz burada. Sular bitmiş, kuru mamalar da bitmiş. Tam zamanında yetiştik. Siz kime kızıyorsunuz? Bulut abiye mi kızdınız? He? Mamalar vermedi diye. Vereceğiz şimdi. Sanki siz yiyebilecek misiniz? He?
Bakın bu bizi bile yer.
Şu mu?
<laughs> Bu evet, bu bizi bile yer.
<laughs> Tamam tamam açacağız tamam. He?
Oh, ne
Sen havlamayı da mı biliyorsun ya? <laughs> Hepsi birbirinin aynı. Bakın beni elimi ısırdı, gördünüz mü? Nasıl ısırıyor? Nasıl ısırıyorsunuz? Tamam bak Bulut abiniz oraya konserve açıyor, koşun. Büyük çocuklar geldi. Ben şimdi Bulut'a yardım edeyim. Bu da diğer otağımızdaki anne. O da acıkmış. Olsun, yesinler. Önce anneyi doyuralım. Sonra bebişler. Diğer annemiz burada. Bu siyahların annesi.
Bakın nasıl kızıyorlar, görüyor musunuz?
<laughs> Vereceğiz çocuklar. Bunlar şanslı olanlar. Anneleri yanında çok şükür. Bulut'cum sen onu yedir. Ben mamaları yedekleyeyim. Hava kararmadan yetiştirelim.
Tamamdır hocam.
Tabağın içerisine konservemizi açtık. Bebişler yemiyor da suyundan falan yalıyorlar. Diğer annemiz karnını doyurdu. Şimdi bu anne yiyor. Sen yedin mi mamalardan? He? Kaçırmayın bakalım. Ben de mamaları yedekledim. Şimdi diğer annenin mamasını yedekleyeceğiz. Yavruları kontrol edeceğiz. İyi, burada sorun yok. Bir tek sular noksan, onları da dönüşte tamamlayacağız inşallah. Hadi bakalım, görüşürüz.
Buradaki bebişlerimizi de şöyle kontrol edelim. Çok güzel. Altısı da burada Allah'a şükür. Güzel güzel yatıyorlar. Şu ortadaki en minicik olan. Rahat mısınız? Dışarıya çıkmamışlar. Akşamları hava çok soğuk oluyor dostlar. Buraya anneye mamalarını da getirdik. Hadi bakalım tombişler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu tombişler anneleriyle gezmeye gitmişler. Dört taneler. Bir tane de ileride var. Karaboncuk. Bir tanesi geldi, yuvanın içerisine girdi. Buraya konserveleri açıyoruz. Anne gelip yiyecek. Sen nereye saklandın, dur bakayım. İşte burada. Sen bula mı saklandın? Yalamaz çocuk yalamaz. Gel gel gel. <laughs> Burada annemizin bolca mamaları var. Korkma korkma. Biz şimdi uzaklaşalım. Annemiz de gelsin karnını doyursun. Gel kızım. Gel bebişlerini doyur. İşte anne de karnını doyuruyor. Ondan sonra da bebişleri doyuracak. Afiyet olsun. Bu yaramazlar dışarıya çıkmışlar gölgeli. Siz burada ne yapıyorsunuz? He? Çirkin ördekler. Burada yatıyorlar. Hemen otelleri yan tarafımızda. Buraya mama yedekledik. Üzerine konserve açtık. Anne şimdi gelip yiyecek. Bunu daha önce paylaşmıştım. Bu anne yaklaşmıyor maalesef. Ürkek. O yüzden biz de korkutmuyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Boncuklar. Ben araçla önden geldim, Bulut sürüyle beraber geldi. Ortalık şenlendi. Hadi gelin bakayım, gelin bakayım. Çabuk çabuk çabuk. Bulut, mamayı kapalım, bunlar acıkmışlar. Tamam tamam tamam. Geldik geldik geldik. Yavrularımız da var, annemiz. Tamam tamam çocuklar, tamam. Balkız. Ne yapıyormuş benim Balkızım? Balkızım da Balkızım. Neredeymiş de Balkızım? Balkızım da Balkızım. Sen de mi buradasın Balkızım? Geldin mi? Şimdi hemen dostlar çocukların mamalarını bir verelim. Kuru mamalarını koyduk. Üzerlerine şimdi Bulut konserve veriyor. Ben hemen yavruları toplayıp annenin yanına geçeceğim. Anne ve yavruları doyuracağım. Birçok bölgeye yetişmeye çalışıyoruz. Aç kalmış burası. Kulübelerin içerisindeki mamaları da yemişler. İşte hep anlatıyorum. Oradan oraya yetişmeye çalışıyoruz. Bu ufak tefek şeyler oluyor.
İlk etapta, ondan sonra sakinleşecekler. Hadi siz karnınızı doyurun. Ben şu yavrularla ilgileneyim. Afiyet olsun. Anne ve yavruları da bir araya getirdim. Şimdi buraya bolca konserve açtım. Onlar karnını doyuruyor. Bu çocuk da benimle geldi. Değil mi? Sen doydun mu? Şöyle başlarında bekleyeyim. Güzelce yavrular bir doysun. Ondan sonra yedeklemeleri yapacağız. Hadi bakalım. Aferin size. Afiyet olsun. Bu da bizim yalnız kurdumuz ve annemiz. Anneyi daha önce paylaştım. Kısırlaştırdık. Yavrusunun yanına geldi. Birlikte yaşamaya devam ediyorlar. Tekrar söyleyeceğim. Bu anne hamileyken yaşam alanımıza geldi. Burada doğum yaptı. İşte tek yavrusu sağ kaldı maalesef. Birlikte yaşamaya devam ediyorlar. Hadi doyurun karnınızı. Ben size birer konserve daha getireyim. Geleceğim şimdi. İki konserve daha getirdim. Bu da onların arkadaşı, bizim yetimlerden. Burada büyüdüler. Bolca mamaları var. Yuvalarına yedeklemeleri de yapıyoruz. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Songül Özkan, Bertan Özkan ve Berfin Özkan'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin. Çocuklarımızı, yavrularımızı hepsini doyurduk dostlar. Bir kısmı orada kalan mamalardan yemeye devam ediyor. Bakın diğerleri de karnını doyurdu, kulübelere yerleştiler. Bal kızımız, biraz seveyim ben. Seni bugün az mı sevdim kızım ya? Az mı sevdim? Bal kızımızı da ayrı ayrı doyurduk, değil mi? Doydu mu benim güzel kızım? Bal kızım da bal kızım. Aferin sana, aferin sana. Bulut da yuvaların içerisine mamalar yedekliyor. İşte dostlar. Buraya yetiştik ama sahanın diğer kısmına da yarın çıkacağız. Akşam oluyor artık. Hava kararmak üzere. Burada bir dişi daha var. Bu bizim çocuklardan değil. Ve göğüslerinde süt var dostlar. Biz şimdi aracın diğer tarafına mama yedekledik. Şöyle göstereyim. Üzerine konserve açtık. Gel kızım, gel, gel. Biraz geri çekileyim. Ürkek bakın. Biz çekilmeden gelmiyor. Gel evladım, gel. Biraz ileride çalıların içerisinden geldi. Bakın o tarafa bakıyor. Yavru da olabilir. Biz şimdi oraya gidip uygun bir yerde bir arama yapacağız. O da burada karnını doyursun. Az önceki anne buradan bir yerden çıktı dostlar. Burayı bir kontrol edeceğim bakayım. Yavru var mı?
Burada izleri görüyorsunuz. Bakın patika yapmış. Ama gece karanlığı, akşam oldu. Şu an ne ses var ne bir şey. Hiçbir şey görünmüyor. O yüzden gündüz vakti geleceğiz. Bu altlarda kayalıklar vesaire var. Oralara da yavrulamış olabilir. İşte. Bakacağız. Çünkü aracı park ettiğimiz yer de uygun değil. Mecburen çıkıyoruz dostlar.